Sadece bir e, bir geçtiği takdirde artık yeni sıcak
Ebrar Mira benim değil mi?
Ama çekimlerden değil, belki daha büyük
Aa, komple yırtmış.
e,
O değişim fişi, onu kaybetme de. Aha, lastiği de var.
takımın var ters
Bu arada Ali Sami
Kız o benim, ver giyeyim ona ayağıma. Ver, çekil ver de bir deneyeyim. Olacak mı ya, yoksa değiştirelim. Ver bakalım.
Galatasaray takım otobüsü buradan sonra artık doğru
Deneyeyim bakayım. Olacak mı ayağıma?
Çok yaklaştı. Bir kilometre falan var şu anda sola doğru yolu kesmişler herhalde.
Ha? Oldu mu? Kız versene, sen niye giyiyorsun?
Çarptığına göre.
Benim ayakkabımı giyme kız.
Sınırsız bir kalabalık var bu arada e, Raşit Rams Park'ta.
Bak ya. Çekelim.
E, saatlerdir e, taraftarlar burada seyircilerle birlikte kutlamaya çok erken başladılar ama şampiyonluğu görmek istiyorlar.
Çok çekme bak. Tamam mı? Büyük geliyorsa değiştirelim.
Futbolcularla beraber gururlu olduğumuz şampiyonluğun heyecanını yaşamanın düşüncesi içindeler onlar da.
Öyle değil öyle. Tamam, bunu böyle yapabilirsin. Tamam mı? Böyle. Bunu da giy bakalım.
Evet, şu anda zaten şeyle başladı stadyumda. Seremoniyle başladı.
Az bol gibi değil mi?
Yok.
Vuruşlar başladı.
Yavaş yavaş program başlayacak e, Transpark'ta.
Evet, evet. İlk takımın yaklaştığını duydu.
Yavaş yavaş yürü ha.
Ee, herhalde onlar da haber geliyor gerek yok zaten biz yayınlıyoruz.
Lastik var ya arada.
<laughs> Ee, şimdi burada yolu stat'tan gelen yolu kestiler herhalde.
Hı, bir yavaş yavaş yürü bakalım. Lastikli zaten.
Evet, kesmişler.
Ayağı çıkıyor gibi arkadan.
Polis memuru arkadaşlar.
Statta bu arada dediğiniz gibi e, takım otobüsünün artık e, gelmek üzere olduğunun anonsu.
Büyük geldi bence. Bunu oynayamaz.